Mi artık?
Selam gençlik.
Elini mi silelim? Peçete versin.
Kanalımıza hoş geldiniz. Mira'nın kanalı. Değil mi Mira?
Evet.
Bir de kimin kanalı?
Sarp'ın.
Sarp.
<laughs> Sarp şimdi dondurma yedi. Ağzı hepsi dondurma.
Ne oldu Sarp'a?
Dondurma canavarı.
Bakayım, dondurma canavarı, bakar mısın?
Dudağı patlak.
Dondurma canavarı.
Sarp hadi baksana. <laughs>
Bu taraftan.
Oradan oradan.
Burada. Al Sarp'ı böyle gelin Mira.
Git Mira'nın arkasından git.
Sarp. Bence bahçede çıkalım.
Bahçeye mi çıkalım?
Hı.
Bahçeyi mi göstereceksin bize?
Sarp gel. Kaplumbağalar gelelim.
Topladım ya sabah.
Sarp gel.
Ayakları yanmasın.
Sokak çocuğu.
Sarp koş koş koş. Koşa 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 koşa.
Mustafa ya düzelsene dondurmasını.
Tamam gidiyoruz bahçeye.
Sarp.
Hadi gidiyoruz bahçeye biz.
Mustafa onun öbür tarafını ver. Çok şey oldu.
Hadi her şey baştan baştan.
Baştan mı?
Evet. Bu hiç güzel olmadı. Çünkü dondurmacıları var. Bahçeye mi çıkalım?
Mira.
Didem ellerini böyle.
Kaplumbağanı gösterir misin bize?
Tamam. Ve şimdi kaplumbağalara gidiyoruz. Kaplumbağa bulursak ama inşallah.